Buzluk altı. Kaçan sesi buradan bile geliyor. Evet, evet. Durdur şu an. Kapat şimdi. Evet, gaz kaçağımız bu dolabın. Şu gördüğünüz bakır borunun e, yukarı inip tam dönüş borusunu alüminyona bakın birleştiği yerden. yüzde doksan ihtimal oradan. Şu an ona bakacağız. Arçelik'in çöpe at dediği dolap şimdi bu değil mi abla?
Evet.
Evet.
Evet. Arçelik çöpe atlıyor.
<laughs> Sen deseydin ya bunun tamirini niye yapmıyorsunuz çöp atıyorsunuz, kaçak mı? Şimdi burada zaten belli ya, ses de geliyor. Basıncı bastığınız zaman ses geliyor. Kaçak yani yüzde yüz burada zaten şu an açacağım burayı. Açtığım zaman ortaya çıkacak bu. Sesi duyuyorsunuz. Yani şu dolap şu ana baksan on on iki bin lira arasında bir dolap. Yani yazık günah değil mi buna şimdi? Evet. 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 Kim o? Şöyle nokta atışı olarak bulduk. Şöyle bir de geriden çek uzaklaştır. Dur dur. Yengen de görsün. Al. Onlar yapıyoruz ya, onlar biraz sıkıntı. Gördüğün gibi şu boyu ek yapacağız. Buradan bu, bu bakır borudan kaçırmış. Bunu kesiyoruz. Buna ek yapıp motora bağlıyoruz. Olay bu. Tamam, bir dönden kap çek. Doğru kapağı. Oradan.